Gözükse çekecek tamam mı? Onlara çekecek. Masanın altı.
Tamam lan çekiyorum.
Sana flash kapattın dedi. Bir yansıtıyor.
Çekiyorum. Las Vegas hakkında yorum yap Oğuz.
Evet, Sivas'ta Las Vegas macerası.
5 <laughs> kaç kat?
Şuradaki abi teke tek el.
Çok hard, çok hard, hard bir şekilde
Okey dönüyor buradaki.
5 katlı aga.
oynuyorlar.
Burada alt sinek altılı var. Pek anlamam ama yani çok belli, çok hard poker bunlar, hard pokerci bunlar.
Çok hard oynuyorlar ya. Adamlar hard.
Arabesk rapçi bunlar böyle Sivas.
Hepsi bunlar.
Çay dağıtıyorlar burada. Üstte bilardo salonu var.
Kim dağıtıyor da çay? Aha bak. Bak çaycıya zoomluyorum. Bak gidiyor çaycı, bak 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 bak. Gitti.
Ya o
<laughs> Çay al.
Yani şurada bir kel bir abi var. Onu zoom yaparsan sevinirim.
Hani la?
Üstte biraz yok. Zafer Hoca'nın biraz saçlı hali.
Hani oğlum göremiyorum lan.
Onu biraz zoom yap. Şu birinci katta lan. Okey oynuyorlar ya. Bak ortada taş aldı.
Ha. Şu abi diyorsun. <laughs>
Onunki biraz boş ama yani pek Ozan'ın saçları gibi.
Lan var ya bu bir şey anlatıyor. Her seferinde dayak yiyor. Lan şey konuşuyor.
Yeter bu kadar.
Araba geçti Şahin tamam.